Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bloomberg, Erdoğan, Netanyahu ile önümüzdeki ay görüşebilir. Değerli izleyenler, Türkiye ile İsrail arasında son dönemde atılan normalleşme adımlarına bir yenisinin daha eklenmesi gündemde. Erdoğan ve Netanyahu'nun kısa süre içinde bir araya gelecekleri iddia edildi. Bloomberg'ün konuya yakın kaynaklara dayandırdığı habere göre iki isim gelecek ay yüz yüze bir görüşme gerçekleştirecek. Haberde Erdoğan-Netanyahu görüşmesinin liderlerin takvimi izin verirse Temmuz ayı içinde Ankara'da gerçekleşeceği ifade edildi. Diğer yandan haberde iki lider arasındaki görüşmede Gazze şeridinden Avrupa'ya Türkiye üzerinden sıvılaştırılmış doğal gaz taşınması için müzakerelerin de yapılacağı öne sürüldü. Kaynaklar Türkiye ile İsrail arasında olası bir doğal gaz anlaşmasının ilişkileri onarmaya yardımcı olabileceği görüşünde. Zira İsrail hükümeti geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaparak Gazze'deki bir gaz sahasının geliştirilmesine izin verileceğini ilan etmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.